Bu sürekli saçma sapan şeyler deniyor ama çok garip şeyler deniyor gerçekten.
Cins ya.
Başkan sıkıntılı mısın sen ya?
Yine polisten kaçmayı gösteren güzel videolarımızdan.
Oo, ne olmuş burada ya?
O ne ya? Kamyon mu düşmüş?
O ne lan?
Kamyon devrilmiş herhalde ya.
Kolay gelsin. Bu uzun yolda olmuştu bir kez. Çok enteresandı. Önümüzde sebze taşıyan, salatalık taşıyan, domates bir iki defa denk geldik buna. Hep de böyle Sapanca yoluna giderken oluyordu. Kamyonların <laughs> arkasından salatalar dökülüyordu. Babam da onları yakalamaya çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> Etkinliğe bak.
<laughs> Ve başarmışlığı var yani. Pıtı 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 dökülüyor böyle.
10 numara etkinlik.
<laughs> El dışarıda. Çok enteresandı ya. Sonra gidip haber veriyorduk. Adam dedi ki biliyorum. Ulan 2 kilo mal, ne 2 kilosu lan? Kaç kilo mal düştü yere.
Çok. Oğlum sen bilinçli mi yapıyorsun bunu ya? Bir, iki şerit. Ortadan gitme. Hayret bir şey ya. Şu aynaya bak.
İzlikler falan da akıyor ha.
Ya ne ya, önüne bak ya çocuğu.
La oğlum adam şeridinde gidiyor ya.
Teyzeciğim şarj aleti lazım diye alayım mı?
O ne lan?
<laughs>
Ben unuttun sandım orada.
<laughs> Ben de göt oldum lan.
<laughs>
Atar
İyi
Kavga
yapacak sandım.
akşamlar.
çıkaracak sandım değil mi?
<laughs>
Ben dedim adamın nicki İstanbul beyefendisi, bunun için kavga çıkarmaz inşallah.
İnce uçlu şarj aletiyle tutturmuş aynayı ya. <laughs>
Bak şimdi götüm götüm tüyecekler oradan. Yok olmuşlar herif. <laughs>
<laughs> Bekledi geçti. Bu kaçma değil ama ya.
Uyanık ya. Kimse sağa ya da sola geç dememiş canım. Adam yürümüş gitmiş.
Ha.
Geçen gün ceza yedim amına koyayım.
Niye?
Hızdan ya.
Ha. EDS falan mı yoksa direkt radar mı?
Yok ya direkt çevirdi ya. Gel lan dedi amına koyayım gel buraya. 800 küsür lira. 890 lira.
<laughs> Geri zekalı.
Ne oldu lan?
Özelden açacağım, sessiz oku ama, tamam mı?
Tamam yolla bakayım.
<laughs>
<laughs> Ne alaka? Oğlum bunun fanla falan ne ilgisi var oğlum? Adam işini yapıyor. Hız limitini geçtiysem çevirecek. Çakacak cezayı.
Başkan, sıkıntılı mısın sen ya?
Yo.
Tersten geliyorsun
<laughs> Ya dünyanın en iyi iletişimi ya. Ya adam tersten adamın üstüne geliyor. Sıkıntılı mısın diyor. Yo diyor.
Başkan, sıkıntılı mısın sen ya?
Yo.
Tersten geliyorsun, farkında mısın? Tersten geliyorsun da durmuyorsun.
Bir şey var mı sende?
Bende bir şey yok da yani duran motora vurdun, gözünü seveyim.
Hocam sen önüme kestin beni.
Önüne kessin değil.
<laughs>
İnsan sağdan gider. Herkesin kendi sağına değil mi?
Bak ben böyle gidiyordum. Sen geldin önüme kestin.
Sağına gider insan. Herkes kendi sağına gider. Öyle değil mi? Burası ters bir kere.
Ben buradan
Tamam, bende bir şey yok da yani. Duran motora vurdun koyayım dururken yani. Allah Allah ya. Duran motora vurdun yani. Göz göre göre vurdun.
Olmaz.
Ne bileyim böyle dişi bir şey görürsen falan.
Ha öyle olabilir canım.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Motorcuya bakıyordum.
Manyak aklımı aldın amına koyayım.
Motorcu selam verdi, ona bakıyordum. Baktım bariyere giriyor. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Kaç kilometre hızla girdin abi? Ben geçenlerde girdim 132 ile 350 ödedim. 132 ile 350 nasıl ödüyorsun lan? Ben niye 800 ödüyorum o zaman?
Geçen dedi herhalde çok eski ya.
<laughs> Geçen 2012'de.
Sen 200'e girmişsindir. Yok oğlum 107 ile girdim ya. 85, 80 miydi limit? 85 miydi neydi ama radarı görünce frenledim de 107 oldu. <laughs> Biraz öyle bir etki oldu. 2011'de girmiş değil mi? Bak birkaç kişi deprem yazdı gene. Ne oldu? Yok lan 107 ya 110'la falan gidiyordum. Bomboştu yol. Radar varmış.
Resulallah.
Öbür yoldan selam veriyorlar.
Bende kamera yok. Yoksa rezil etmiştim seni.
Geç aralardan. Arkandayım zaten.
Arkamda mısın?
Sen yolu aç, ben geliyorum ya da ben açayım, bekle. Polis olabilir. <laughs> Çok güzel açtı yolu.
İstediğin yolu açmak olsun ya.
Kornan güzelmiş. <laughs> Oh koçum benim be. Yavaş ama trafikte yapma böyle hareketler.
Millet kafayı çeviriyor bana bakıyor. Dikkatli ol bak.
<laughs> Biliyorum. Sana sinir oluyorlar, beni sıkıştırıyorlar.
Evet. <laughs> Ezilen sen oluyor.
Buldular mavişi küçük sesi.
Manisa.
Bak bak bak.
Anam geçen izlemiştik bunu.
Bu arada harbiden sesi bildiğin konus lan. Bunu izlemiştik evet.
Hemen.
Uzadı.
LOL, LOL montaj müziği.
Egemen'e bak sen ya.
Evet evet. Tamam kaçtın la adamı.
Orada bir mevzu var ya. Şöyle bir sağa kaçayım bakayım. Polis çakarı gördüm sanki.
Aynen. Oo, kaza olmuş hem de çok fena. Çok fena çok. Motor nerede lan?
Oo, Allah korusun.
Oy. Oğlum benim arkadaşım Murat diye bir arkadaşım var. Bağdat Caddesi'nde kaza yaptı. Bir tane jip vardı onda böyle. Modelin adı, markasını hatırlamıyorum. Çelik jantı yerde yarısı duruyordu. Çelik jant böyle kırılmış ortadan. Nasıl oluyor dedim amına koyayım ama hiç çizik bile almamıştı. Araba pertti ama. Oğlum benim kameram üstünde niye kutup öküz yazıyor ya? Ha, <laughs>
Oo, motor nerede oğlum? Nereye uçtu lan motor?
Evet bir de şu şeyi izleyeceğim, merak ettim. Yine Orkun garip garip TikTok ürünü müdür nedir?
Sor hocam, YouTube'u kapatayım mı? Bir, niye bana bunu